Kocaman arkadaşlar, cidden iki tane mega kutu açacağız.
Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki tane mega kutu açacağız.
Evet, açacağız.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir tane mega kutumuz var. Ve burada da gördüğünüz gibi burada da bir tane mega kutumuz var arkadaşlar.
Mega. Mega kutu var.
Bir tane de burada da mavi, mavi savaş kutumuz var arkadaşlar.
Evet, mavi savaş kutumuz var.
Ve arkadaşlar ilk başta mavi savaş kutumuza basıyoruz. Acaba bir şey çıkacak mı Yusuf Khan?
Evet. Evet, acaba bir şey çıkacak mı abicim?
Oo!
Oo.
on yedi altın, Emze altı tane güç puanı, çok iyi kardeşim.
Yani
Ve bir yere on beş tane güç puanı.
bir. Hem.
Tebrik ederim Yusuf Khan.
Rica ederim.
Çok güzel. Ee, çok güzel yani kutu açılımı yaptın. Kutuları açtın, kutuyu açtın abicim.
Evet.
Şimdi de mega kutumuzu açıyoruz Yusuf Khan.
Mega.
Ve arkadaşlar efsanevi oranımızı gösterelim. Yüzde sıfır virgül sıfır sekiz yüz yetmiş yedi. Efsanevi çıkabilir arkadaşlar.
Evet, efsane çıkabilir arkadaşlar.
Ve mega kutumuza basıyoruz.
Ne var?
Oo. Acaba bir şey çıkar mı Yusuf Khan, karakter mesela?
Çıkar.
Acaba karakter çıkacak mı arkadaşlar? Bastık.
Tek.
beş yazdı. Maalesef karakter çıkmadı. Barley on dört tane güç puanı.
Bal. Tiki.
Tike yirmi altı tane güç puanı.
Bulu.
Brock'a yirmi yedi tane güç puanı.
Kol.
Colt'a otuz dört tane. Ve Bull'a da elli dört tane güç puanı geldi.
Bu.
Tebrik ederim seni Yusuf Khan.
Hmm.
Çok güzel güç puanları çıkardın abicim.
Şöyle. Rica ederim.
Ve arkadaşlar öbürkü mega kutumuzu açmadan biz bir tane biz bir tane maç oynayacağız arkadaşlar. Hangimiz oynayalım Yusuf Khan ilk başta?
Sen.
İlk başta ben oynayacağım arkadaşlar Piper'la. Bakalım ben nasıl oynayacağım.
Evet, abim ilk başta Piper'da oynayacak.
Bakalım ben nasıl oynayacağım arkadaşlar.
Evet, abim oynayacak arkadaşlar.
Dynamike de bence iyi oynuyor Yusuf Khan.
Evet abicim.
Arkadaşım yükü alır mısın? Evet arkadaşlar güç puanını aldı şu anda arkadaşımız.
Evet, adı.
Bakalım nasıl, bakalım ee, yenebilecek miyiz? Kaç puan kazanacağız?
Evet, kaç puan çekeceğiz?
Evet şu anda Emz var arkadaşlar orada. Bakalım Emz bizi yenecek mi?
M.
Emz var.
M.
Emz var. Evet Emz var. Evet Emz'e bir tane ee, biraz yeniyoruz galiba Emz'i. Emz'i yenebiliriz bence biz.
Evet, bence M C'nin için abicim.
Evet arkadaşlar ben şimdi Brock'u yener miyim? Ben onu çok merak ediyorum.
Bunu.
Ama Brock da yani süper saldırısı dolu. Çok zor yani. Bir de yük, bir de güç puanı da benden çok arkadaşlar.
Evet, çok çok. üç puanla.
Evet arkadaşlar ve yenilmedim. Tebrik ederim kendime. Yusuf Khan sence sence kaçıncı oluruz abicim?
Çok oluruz.
Ve arkadaşlar yendim birisini.
Popper, pop,
Piper Piper'ı yendi.
Popper, Popper yendi.
Ve arkadaşlar süper saldırımı kullandım. Daryl'dan kaçtım arkadaşlar.
Süper. Süper çaldırıcı da abi kaçtı.
Evet arkadaşlar, siz de böyle videonun devamını istiyorsanız kanala abone olup beğeni tuşuna basmayı sakın unutmayın. Arkadaşım yenersin. Ben sana inanıyorum kanki. Yenecek bence bak. Dynamike yener kanka.
Evet, bence Dynamike yener bence.
Sence yine bence de yener Yusuf Khan. Çünkü çok iyi oynuyor Dynamike.
Evet, Dynamike çok iyi oynuyor.
Dedik ve maalesef yenildi arkadaşlar Dynamike.
Dynamike.
Ama bence iyi oynadı yine de Dynamike. Bakalım kaçıncı olacağız. Ve yendim.
Brock'u yendi.
Brock'u yendim. Çok iyi. Çok iyi oynadım ama maalesef Emz, Emz or- oradaymış arkadaşlar. Emz'i görmedim ve maalesef yenildik ama bir puan kazandık. Bir kupa kazandık arkadaşlar. Çok iyi bence.
Evet, bence çok iyi. Arkadaşlar.
Ve arkadaşlar şu anda klanımız arkadaşlar yüz otuz altı, yüz otuz dokuz bin altı yüz seksen beş oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ve şimdi arkadaşlar ikinci mega kutumuzu açıyoruz. Bakalım bir şey çıkacak mı? Ama arkadaşlar siz de böyle mega kutu videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup beğeni tuşuna basmayı sakın unutmayın.
Evet, unutmayın.
Oo! Acaba Leon falan gelebilir mi arkadaşlar? Çok merak ediyorum.
Şuş.
beş yazdı arkadaşlar.
Beş.
Ama belki elmas gelir. iki yüz kırk dört altın. İyi, şu anda iyi gidiyoruz arkadaşlar. Piper'a sekiz tane güç puanı.
Papiş.
Rico'ya on beş tane. Çok iyi Yusuf Khan, tebrik ederim.
Rico. Mot.
Mortis'e otuz altı tane güç puanı. El Primo'ya kırk beş tane.
Alpimo. Dynamike.
Dynamike'a altmış altı tane güç puanı geldi.
Güç puanı.
Evet arkadaşlar efsanevi oranımıza bakalım. Belki efsanevi oranımız artmıştır. Ve arkadaşlar sekiz yüz yetmiş yedi idi arkadaşlar efsanevi oranımız. Şimdi ise dokuz yüz yirmi sekiz.
yirmi sekiz.
Arkadaşlar şimdi kardeşim oynayacak. Bakalım Yusuf Khan nasıl oynayacak?
Evet, ben açı oynayacağım.
Bakalım Yusuf Khan Piper'la kaçıncı olacak arkadaşlar?
Evet, ben Piper'da kaç, kaç olacağım?
Çok merak ediyorum ben de Yusuf Khan.
Abiciğim.
Bakalım kaçıncı olacaksın?
Evet.
Takım arkadaşın Carl şu anda. Bakalım nasıl oynayacaksınız?
Evet, aşı oynayacakmış.
Arkadaşlar Piper'la uzaktan he, vurunca daha çok he, daha çok he, hasar verdiği için kardeşim uzaktan vuruyordu ama maalesef ben yine Nita onu yendi, Yusuf Khan'ı yendi.
Ben ne ben ne tabi yendi.
Çok merak ediyorum bakalım kaçıncı olacaksın Yusuf Khan.
Evet, kaçıncı olacağım? Abicim.
Evet arkadaşlar bakalım Yusuf Khan kaçıncı olacak?
Evet, ben kaçıncı olacağım?
Yani Yusuf Kağan şu anda kaçıncı olacaksın acaba? Çok merak ediyorum. Of Yusuf Kağan çok iyi oynuyorsun. Ve maalesef yenildin kardeşim ama çok iyi oynadın, seni tebrik ediyorum.
Rica ederim abicim.
Ve bakalım Yusuf Kağan kaçıncı olacak arkadaşlar? Evet şu anda Carl da iyi oynuyor bence ama arkadaşlar.
Evet, bence Carl çok iyi oynuyor.
Evet çok iyi oynuyor ve bir saniye kaldı. Ve Yusuf Kağan geldi arkadaşlar.
Yes.
Oo, çok iyi oynuyorsun kardeşim. Ama çok iyi oynadın çünkü öbürkü, öbürkü e, adamların çok fazla yükü vardı. O yüzden yenildin. Ama çok tebrik ediyorum seni. Çok güzel oynuyorsun kardeşim.
Rica, rica ederim abicim.
Arkadaşlar siz de böyle mega kutu videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup beğeni tuşuna basmayı sakın unutmayın.
Evet, unutmayın.
Arkadaşlar şimdi de B ile oynuyorum. Bakalım ben B ile kaçıncı olacağım çok merak ediyorum arkadaşlar.
Evet abim bir de kaçıncı olacak? Abi.
Efendim kardeşim.
Takım arkadaşın çayı.
Evet arkadaşlar takım arkadaşım Shelly'e bakalım Shelly'le hem kaçıncı olacağız biz? Çok merak ediyorum.
Evet.
Siz de merak ediyorsanız kanala abone olup beğeni tuşuna beğeni tuşuna basmayı sakın unutmayın.
Evet, unutmayın.
Evet Yusuf Kağan şu anda iki üç tane güç puanımız var. Çok iyi.
Güç, güç puanı.
Bakalım dört tane güç puanımız olacak mı? Shelly geldi. Ama bizim arkadaşımız çok iyi olduğu için ve yendik.
Çil, çeli bir şey yendi.
Evet arkadaşlar Shelly ile biz Shelly'yi yendik. Bence çok iyi oynadık.
Maç.
Ve Max'i de yeneceğiz galiba.
Maç.
Piper var orada.
Papır.
Piper'ı da yendim.
Abim, abim, abim Papır yendi.
Evet arkadaşlar bakalım El Primo'yu yenebilecek miyim?
Orada Alpimo var abi.
Evet arka evet kardeşim haklısın. Bakalım El Primo'yu yenebilecek miyim?
Evet abim, sen Alpimo'yu yenebilecek misin abiciğim?
Bakalım Yusuf Kağan yenebilecek miyim? Ve Rosa'yı yeniyoruz.
Evet. Evet.
Rosa'yı yendik.
Ne?
Şu anda Max'i de yeniyoruz galiba, yendik.
Ne? Ne?
Evet.
Ne?
Pam'i de yendim. Ve herkesi yeniyorum arkadaşlar.
Ne? Ne? Abim, abim, abim her şeyi yeniyor.
Bakalım arkadaşlar. Kaçıncı, kaçıncı olacağız Bile?
Bir.
Ve şu anda Rosa geliyor. Gel, gel abla.
Yoksa
Gel abla, yendik. Ve yendik. Ve arkadaşlar Rosa'yı da yendim şu anda.
yani
Bakalım. He, El Primo'yu yenebilecek miyim? Çok merak ediyorum.
abim Alpimo'yu yenecek mi?
Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bakalım El Primo'yu yenebilecek miyim? El Primo seni yeneceğim kanka. Bakalım beni yenebilecek misin?
Alpimo.
Çok merak ediyorum. Maalesef takım arkadaşım yenildi. O yüzden bence yine de yenerim El Primo.
Abi takım arkadaşın
Ve arkadaşlar takım arkadaşımız yenildi ama ben yendim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar takım arkadaşım geldiğinde güç puanı alırsam ona da güç puanı gelecek. O yüzden takım arkadaşımın gelmesini bekledim. Ve El Primo vardı. El Primo'yu El Primo'yu yenebilecek miyim acaba? Bence yenerim.
Aferin.
Ve şu anda Rosa'yı da yeniyorum. Bakalım yenebilecek miyim? Carl'ı da yendim. Arkadaşlar yendim şu anda. Çok iyi yendim arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi oynadım.
Evet. Aa, sadece abi çok kör adamı yendi.
Evet arkadaşlar şimdi de kutumuz var bir tane. Mavi kutumuz.
Mavi.
Evet arkadaşlar mavi kutumuza şimdi Yusuf Khan basıyor. Bakalım bu karakter çıkacak mı? Oo!
Oo.
Yusuf Khan karakter çıkartırsın bence kardeşim.
Evet, ben de karakter çıkartırım abicim.
on üç altın çok iyi Yusuf Khan. Tebrik ederim.
Rica ederim.
Poco'ya beş tane güç puanı ve Mortis'e de on tane güç puanı.
Poco. Mortis.
Tebrik ederim senin kardeşim.
Rica ederim abicim.
Arkadaşlar bu video buraya kadardı. Bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olup beğeni tuşuna basmayı sakın unutmayın.
Evet, orada orada daha görüşürüz.
Ve arkadaşlar klanımız şu anda yüz otuz dokuz bin yedi yüz otuz, yedi yüz otuz oldu. Teşekkür ederim yani katılan herkese arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.